Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalımın değerli izleyicileri. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz arkadaşlar? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi YouTube kanalımızda hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış, beğenilmiş Emanet'in sevilen başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'dan çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyiciler. Hoşçakalın arkadaşlar.